Evet, işte acılı ezmemiz de hazır. E, gözlemelerimizin, katmerlerimizin yanına. Evet, krepten gözlemeler yaptım. Yani hazır yufkadan yaptım gözlemelerimizi. Kendim yaptım hamurunu. Sonra e, güzelce içlerinde doldurdum. İstediğiniz malzeme koyabilirsiniz. Patates, domates. Ben salatalı yaptım birazını, birazını kaşarlı yaptım. E, birazını kıymalı yaptım. Evet, gördüğünüz gibi harika enfes gözlemeler, katmer gözlemelerimiz hazır. Ve yanına da acılı bir ezme. Harika. Evet, kapya biberi, yeşil biber, domates, salatalık, e, kimyon koydum, pul biber koydum, sumak koydum. E, soğan, sarımsak, nar ekşisi. Güzel acı biberlerimizden de koydum. Evet, harika ezmemiz hazır. Afiyet olsun diyoruz.